Ben yine ne A B bir, A beş eşittir B yedi, A on bir eşittir B K eşitlikleri veriliyor. Buna göre K kaçtır? Arkadaşlar önce bir hatırlatma yapmamız lazım. Neydi aritmetik dizide? Kalem almayı unuttuk. Evet. Aritmetik dizide A N eşittir A bir artı n eksi bir çarpı D. Buradaki D ortak fark. Yani ortak fark olarak bulunuyor idi. Bunu bir hatırlatmak istedim. Bakıyorum şimdi A bir eşittir A B bir. O zaman bu bir cepte dursun. Bu bize lazım olacak birazdan. Bizim kullanacağımız ikinci veri. Onu da yazalım şurada. A beş eşittir. Yukarıdaki tanıma göre A bir artı dört çarpı D. Buradaki D'ye M diyelim. Çünkü ikisinde de farklı olacağı için bu bir cebimize dursun gençler. Bunu şöyle bir çerçeve içine aldım. Peki diğerini bulalım. B bir, B yedi verilmiş bir de. B yedi de eşittir o zaman. B bir artı altı çarpı ona da N diyelim. Onun ortak çarpanına veya ortak farkına pardon. Ortak çarpan geometrik izde olur hatırlarsanız. Peki A beş ile B yedi eşit olduğuna göre yukarıdaki eşitlik, ikinci eşitlik, bakın şunu kullanıyorum şimdi. Burada eşitlik verildiği için onu kullanacağız. Yazıyorum, diyorum ki demek ki A bir artı dört M eşittir B bir artı altı N olacak. A bir ile B bir de eşit verildiği için birinci kutucukta bunlar cırt cırt gidecek. Yani sonuçta burada elimizde dört M eşittir altı N ise M eşittir altı N bölü dörtten üç N bölü iki eşitliğini yakalamış olursunuz. Bunu bulut içine alalım hocam. Yakında yağmur olup yağsın. Bravo. Peki geldik şimdi A on bir eşittir B K vermiş. Bakın şu anda üçüncü veriye geldim. Sırayla basamak basamak gidiyorum. Bunu da görün, dikkat edin diye söylüyorum. Peki yazıyorum şimdi. Diyorum ki A on bir neydi? A on bir. Hocam yeşil yapmayalım. Peki yeşil yapma, yapmayalım. Kırmızı yapalım. A on bir eşittir A bir artı on çarpı M. Peki B K ise B K eşittir B bir artı K eksi bir çarpı N olacak. Bu defa bunlar birbirine eşitmiş. Aldım siyah kalemimi. Yani A bir artı on çarpı M eşittir B bir artı K eksi bir çarpı N olacak. Burada dikkat edeceğiniz nokta şu olsun gençler. A bir ile B bir eşit olduğu için bunlar cırt cırt gitti. Ne kaldı elimizde bakalım şimdi. on çarpı M'i artık yerine koyabilirsiniz. üç N bölü iki eşittir K eksi bir çarpı N. Burada n'ler birbirini götürecek. Bu n ile bu n birbirini götürecek. Dolayısıyla ne kaldı artık elimizde? üç kere on otuz, on beş eşittir K eksi bir ise Buradan K eşittir on altı olarak bulmuş oluruz. Yani doğru yanıt E seçeneğidir gençler. iki. Daha doğrusu on ikinci soru arkadaşlar. Aslında kartezyen çarpım sorusu gibi gözükse de küme sorusu aslında. A, B ve C kümeleri için S A eşittir üç, S B eşittir üç olmak üzere dik koordinat düzleminde A birleşim B çarpı C kartezyen kümesinin grafiği verilmiş. Zaten gözüküyor. Buna göre C çarpı A kesişim B kartezyen kümesinin eleman sayısı kaçtır? Gençler önce ben bakıyorum şimdi. A birleşim B'ye dikkat edecek olursanız bir de hiçbir eleman alınmamış. O zaman A birleşim B'nin elemanları belli. bir, iki, üç, dört, beş. A birleşim B'nin elemanları zaten iki, üç, dört, beş. Şimdi A'nın eleman sayısı üç, B'nin eleman sayısı da üç. İkisi de üç olduğu için bunları ayrıştıralım. Yani diyorum ki ben o zaman A'nın elemanları iki, üç, dört olsun. B'nin elemanları da ne olacak? Olsun. üç, dört, beş diyelim. Sonuçta üçer tane eleman olmak zorunda. Burada ne elimize geçiyor? Şuradan A kesişim B'nin üç ile dört olduğunu görüyorum. üç ve dört A kesişim B'nin eleman sayı, elemanları. Peki. Şimdi geldik sorulan kısma. Sorulan kısım dikkat edecek olursanız C kartezyen çarpım A kesişim B. Neydi burada gençler hatırlayın. Kartezyen çarpımında dağılma özelliği vardır. Dediğinizi buradan duyuyorum. Bravo. Yani C kartezyen A kesişim C kartezyen B. Peki bakalım şimdi. C çarpı A diyorum. Gençler bakıyorum şimdi. C kümesinin elemanları nelerdir? bir, bir var, iki var, dört var, beş var. O zaman şuraya C kümesini de yazalım. C eşittir. bir var, iki var, dört var ve beş var. C çarpı A'nın eleman sayısı kaç olacak o zaman? Bakalım şimdi gençler. C çarpı A dört kere ikiden sekiz olacak. sekiz. Kesişim C çarpı B de yine aynı sekiz olacak. İkisinin kesişimi sekiz olacağı için doğru yanıt C seçeneğidir. Hocam peki buradan yürümeseydik, şöyle yürüseydik. Bakın ikinci yolda da şöyle yürünebilir miydi? Hiç açmaya, dağıtmazdık. C kartezyen A kesişim B'ye kadar gelmişiz zaten. A kesişim B'nin elemanları bulduksa neydi onlar? üç ve dört, yani iki tane. Çarpı C'nin elemanları zaten yine bakıyorum dört tane. Buradan yine sekiz olarak da bulmuş olursunuz. Doğru yanıt C seçeneği olarak bulunur arkadaşlar.
on üç. A pozitif bir gerçel sayı olmak üzere x artı a bölü x'in onuncu kuvveti ifadesinin açılımındaki x üzeri eksi ikili terimin katsayısı x kareli terimin katsayısının on altı katıdır diyor. Buna göre a kaçtır? Gençler binom teoremini hatırlarsınız. Neydi binom teoremi? Şuraya hatırlatalım yine hemen. A artı B'nin n'inci kuvveti denildiği zaman n'in r'li kombinasyonu çarpı a üzeri n eksi r çarpı b üzeri r olarak yazılabilirdi hatırlarsanız. Burada onu uygulayacağım. Yani x artı a bölü x'in onuncu kuvveti eşittir. Onun r'li kuvvet, r'li kombinasyonu diyecektim, dilim sürçtü. X'in on eksi r'nin üssü çarpı a bölü x'in r'lisi. Şimdi burada hemen düzenlememiz lazım. Yani şöyle düzenlememiz lazım. Onun r'li kombinasyonu aynen yazıyorum. Hiç dokunmuyorum ona. Çarpı x üzeri on eksi r, x üzeri eksi r de var. X üzeri on eksi iki r yapacak gençler. Çarpı a üzeri r'yi aynen yazdık. Şimdi burada iki tane katsayı istiyor bizden. Bakın birinci katsayısı diyor ki x üzeri eksi ikili terimin katsayısı lazım. Yani bir diyelim ona. on eksi iki r'nin eksi iki olması gerekiyor. Yani buradan on iki eşittir iki r'den r eşittir altı çıkıyor. O zaman r eşittir altı için katsayı bulmak zorundasınız. onun altılısı çarpı x üzeri eksi iki çarpı a üzeri a üzeri altı. Bu kalsın elimizde. Bu, bu şu anda bizim için önemli olan katsayı şu. Onun katsayısını yazalım şöyle. onun altılı kombinasyonu çarpı a üzeri altı. Bu bir katsayımız. X üzeri eksi ikinin katsayısı bu. Şimdi ikincisi de x karenin katsayısını bulalım. O da gençler on eksi iki r'ye ne diyeceğiz bu defa? iki diyeceğiz. sekiz r eşittir dört çıkacak buradan. Bunu şöyle bulut için alalım. R dördü koyuyorum yerine. onun dörtlü kombinasyonu çarpı x üzeri dört koyarsanız iki çıkıyor. Zaten amacımız oydu. A üzeri dört. Buradan arkadaşlar ne çıkacak? Aslında onun dörtlüsü ile onun altılısının eşit olduğunu bilmeyeni dövüyorlar bizim köyde. Çarpı a üzeri dörtte diğer katsayımız. Şimdi bunun bunu oranı on altıymış. O zaman artık yazıyorum. Diyorum ki onun altılı kombinasyonu çarpı a üzeri altı bölü onun dörtlü kombinasyonu ya da altılısı artık o da eşit oldu. Çarpı on üzeri a üzeri dört eşitmiş on altı ise buradan on üzeri altılar birbirini götürecek. Cırt cırt. A kare eşittir on altı ise buradan A'nın da dört olduğunu bulmuş olursunuz arkadaşlar. Yani zaten A'yı soruyor bana. Doğru yanıt C seçeneğidir.
on dört. Aslı saklama kapasitesi tamamen dolu olan telefonuna dört gigabayt büyüklüğünde bir uygulama indirmek istiyor. Aslı'nın telefonda arkadaşlar burası önemli. Her biri bir gigabayt büyüklüğünde olan beş tane, her biri iki gigabayt büyüklüğünde olan dört tane, her biri üç gigabayt büyüklüğünde olan üç tane olmak üzere toplam on iki farklı uygulama bulunmaktadır. Aslı bu on iki uygulamadan yalnızca iki tanesini silerek telefonda en az dört gigabayt büyüklüğünde yer açacaktır. Buna göre Aslı sileceği iki uygulamayı kaç farklı şekilde seçebilir demiş gençler. Bakıyorum şimdi birincisi, birincisi arkadaşlar şu dörtlü, yani şu ikincisinden bakıyorum şu anda şurada. Burada eğer iki tane seçerse, silerse dört gigabaytlık değil mi? iki, iki kere iki dört olacak. En az dört gigabayt diyor çünkü şurada. Silmiş olacak. Yani dördün ikilisi var bir kere. Ya da bakın ya da hala bitmedi. Artı. Şu üç taneden arkadaşlar üçün üç tane üç gigabaytlık diyor ya. üç taneden iki tanesi seçse yine olur. Yalnızca iki tanesi seçilecek çünkü. Ya da bakın şuradan seçtik şimdi. Bunu şöyle çekelim. Paralel olsun. Ya da gençler ya da ne olacak? Yukarıya gidiyorum şimdi. Bu üstten üç, yani daha doğrusu alttan üçün bir tanesini seçerim. Bir tanesi silerim. Çarpı beş tane de bir tane silerim. Yine iki tane silmiş oluyorum. Ve ikisi de ne olacak? Bakın bir üç gigabayt, bir gigabayt daha dört gigabayt olacak. Ya da artı dört tane bir tane, bir tane seçerim. Silmek için. Çarpı üç tane de yine bir tane seçerim. Gençler bu şekilde yaptığımız zaman en az dört gigabayt büyük değer açmış olurum ben. Bunları hesaplayalım. dördün ikilisi dört çarpı üç bölü iki çarpı bir. iki defa gelelim. Çarpı üçün ikilisi ile üçün birlisi eşit olacağı için bunu direkt yazıyorum. Artı üç kere beş on beş artı burada dört kere üç on iki gelecek eşittir. dört çarpı üçten on iki altı. altı artı üç artı on beş artı on iki gelecek. on beş yirmi yedi dokuza otuz altı olarak bulunur. Doğru yanıt A seçeneğidir gençler. on beş. Aşağıda şekilde, aşağıdaki şekilde bir adet büyük boy, iki adet orta boy, üç adet küçük boy tencere ile büyük, orta ve küçük boy tencerelere ait birer kapak verilmiştir gençler. Gözüküyor zaten. Çok da güzel şekiller çizilmiş. Bence günlük hayata ilişkilendirilmiş güzel bir soru olmuş. Bu kapaklar ait oldukları boydaki bir tencerenin veya ait oldukları boydan daha küçük boydaki bir tencerenin üstünü kapatabiliyorken ait oldukları boydan daha büyük boydaki bir tencerenin üstünü kapatamıyor. Zaten mantıklı. En küçük olan ortancayı kapatmayacak ama ortanca hem kendisini kapatacak hem de küçük olan boyu kapatacak. Buna göre rastgele seçilen bir kapağın rastgele seçilen bir tencerenin üstünü kapatabiliyor olması olasılığı kaçtır demiş gençler. Bakın bir kere olasılık neydi? Olasılığımız eşittir.
Örnek uzayın eleman sayısı bir de istenen durumların eleman sayısıydı. Bu bize basit olayların olma olasılığının formülüydü. Bir kere örnek uzayımızın eleman sayısını bulalım. Yani istenen durumların tamamı. Bakalım şimdi neler olacak. Bakın bir kere üç tane tencereden, değil mi gençler? üç tane tencereden bir tanesini seçebilirsiniz. Çarpı altı tane tencerenin toplama bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de yine arkadaşlar bir tanesini seçtiğimiz zaman aşağıyı bulmuş olduk. Peki istenen durum ne? İstenen durum. Bakalım şimdi istenen durum. Bunu eşittir. Mavi kalem yapalım. Bir kere altı tane tenceremiz var. Artı. Bir tanesi gitti. Büyük tenceremin kapağı gitti. beş tane kalıyor. Artı yine ortanca tencerelerde gitti. üç tane de oradan kaldı. Yani bunun da toplam ise S A diyecektim burada gençler. Buraya hiç uyarmıyorsunuz beni. Şu A. İstenen durumlar bizim için değerli. Burada S A eşittir ne çıkıyor? altı, on bir, on dört çıkıyor. Peki olasılık soruyor bize. P olasılığı eşittir S A yani on dört bölü üç kere altı on sekizden. Buradan olasılık eşittir ikiye bölün yedi, ikiye bölün dokuz olarak çıkar. Bakıyorum şimdi doğru yanıt yedi bölü dokuz olacağı için C seçeneğidir gençler. on altı. Kenar uzunlukları X ve Y birim olan dikdörtgenin alanı A birim kare olmak üzere gençler. Bakın. Burası önemli. Demek ki ln A eşittir ln X çarpı ln Y artı bir eşitliği sağlanıyorsa bu dikdörtgene logaritmik dikdörtgen denir diye bir soru sormuşlar. O zaman bakın şuradan hemen yapalım. Bir dikdörtgen düşünün. Buraları X ve Y ise arkadaşlar normal şartlarda bunun alanı neydi? Alanı A eşittir X çarpı Y idi. Çünkü dikdörtgen alanını bilmeyeni dövüyorlar bizim köyde. Burada ne vermişler? Ln A eşitmiş ln X çarpı ln Y artı bir oluyorsa bu logaritmik dikdörtgenmiş. O zaman ln A ya da X çarpı Y yazarsak X çarpı Y eşittir ln X çarpı ln Y artı bir olacak. Bu da toplam şekline gelir. Ln X artı ln Y eşittir ln X çarpı ln Y artı bir olacak gençler. Bu cebimize dursun. Gelelim şimdi diyor ki bana buna göre kare şeklindeki bir logaritmik dikdörtgenin çevresi. Şimdi bakın bunu hemen yapalım. O zaman burası ne olacak yine gençler? X'e X olacak. Peki bunu ne yapacaksınız? Alana da yine burada alan eşittir X kare olacağı için mavi kalem yapalım bunu da.
Ln a eşittir ln x çarpı ln x artı bir olacak. Yani ln x kare eşittir ln x çarpı ln x artı bir. Buradan iki ln x gelecek. Artı eşittir ln kare x artı bir gelecek. Gençler burada bakın ben t dönüşümü uygulayacağım. Ln x'e t dersem ben eğer t kare eksi iki t artı bir eşittir sıfır olacak. Ne demiş olduk? Ln x'e t demiş olduk. Bunu renkli kalemle şöyle bulut için alalım. Çalışırken kolaylık olsun diye bakın gençler sizler de bunu köşelere yazabilirsiniz. İşte buradan t'nin bir çıktığını görüyorum. T bir ise artık demiş demek ki ln x birmiş. O zaman yazıyorum ln x eşittir bir ise yerine koyacağım. bir artı ln y eşittir ln x birdi, ln y artı bir sonucuna ulaşmış olduk. Peki bana ln x ne soruyor bakalım şimdi. Bir logaritm, kare şeklindeki bir logaritmik dikdörtgenin çevresini soruyor. Çevreye de eşittir dediğim zaman çevre eşittir dört x olacak. Yani dört çarpı ln x bir ise şurada hemen yazalım şöyle güzel bir şekilde gösterelim. Arkadaşlar ln x eşittir bir ise x eşittir e olacak. Çünkü ln e birdi hatırlayın. O zaman dört çarpı e olur. Yani doğru yanıt A seçeneğidir arkadaşlar. on yedi. A bir tam sayı olmak üzere logaritma beş tabanında A, logaritma iki tabanında A kapalı aralığında bulunan tam sayılar dört ile altı kapalı aralığında bulunan tam sayılar aynıdır. Buna göre A sayısının alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş gençler. Bakın şimdi logaritma birinci durum diyelim. Birinci durum. Bir kere A yüz yirmi beş dersem ben eğer yüz yirmi beş değerini koyarsam bakın ne oluyor? Logaritma beş tabanında yüz yirmi beş virgül logaritma iki tabanında yüz yirmi beş oluyor. A'yı on beş, yüz yirmi beş kabul edersem logaritma beş tabanında yüz yirmi beş üç olacak. üç virgül logaritma iki tabanında yüz yirmi beş ise gençler altmış dört yani yüz yirmi sekiz olsa yedi olacak ya. Demek ki yediden küçük. Ne diyelim ona? altı virgül lap lap lap. Bakın üç virgül altı virgül lap lap lap. Neler vardır bu aralıkta? Bakalım, bakacaksınız şimdi. Demek ki dört ile altı aralığında kapalı eşit, eşit oluyor. Demek ki A'nın yüz yirmi beş olduğunu gördük. İkinci durum. A'ya yüz yirmi sekiz alalım. O zaman ne olacak? Logaritma beş tabanında yüz yirmi sekiz virgül logaritma iki tabanında yüz yirmi sekiz olacak. Bunu mavi kalemle yapalım. Logaritma beş tabanında yüz yirmi beş üç olduğuna göre bu üçten biraz daha büyük. üç virgül bir şey ile yedi arasında olacak. Bakalım şimdi burada ne olacak gençler? Yine üç virgül üçten büyük dört, beş, altı. Yani dört virgül altı kapalı aralığına uyuyor. O zaman diyorum ki ben demek ki bir değerimiz yüz yirmi beş olabilir. Diğer değerimiz de yüz yirmi sekiz olabilir. Toplayın bunu iki yüz, iki yüz kırk, iki yüz elli üç olur. Demek ki değerli arkadaşlar doğru yanıt A seçeneği olarak bulunur.
on sekiz. A, B ve C gerçel sayılar olmak üzere gerçel sayıların bir kümesinin alt kümesi, birer alt kümesi üzerinde fx zaten tanımlanmış, gx tanımlanmış, fonksiyonları tanımlanıyor arkadaşlar. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır demiş. Bakın. Şimdi bir kere birinci durumda limit x a'ya giderken fx c gibi bir sayı eşitmiş. Ben buradan onu anlıyorum. O zaman yukarıdaki fonksiyona koyduğunuz zaman aşağıyı sıfır yapıyor. O zaman ne yapmak zorundasınız arkadaşlar? Bunu çarpanlara ayırmak zorundasınız. Fx eşittir x eksi iki çarpı x eksi beş bölü x eksi a olmalı ki yukarıdakiler götürsün, tam sayı çıksın. O zaman x eksi a'dan a'ya beş verirsem ben a eşittir beş için. Bakın o zaman ne oluyor? Limit x beşe giderken x eksi iki çarpı x eksi beş bölü x eksi beşten. Burada x eksi beşler birbirini cırt cırt götürdü. Ne kaldı burada gençler? beş koyduğu zaman üç kalacak. İşte bu da c değeridir. Bakın neleri buldum şimdi ben? C değerini bulduk. Başka ne bulduk? A değerini bulduk. Bir tek elimizde B değeri kaldı. Onu da şuradan yapıyorum. Limit x B'ye giderken gx eşitmiş C'ye. Bunu da yazalım. O zaman G B, x gördüğüm yere B yazdım, eşittir C olacak. Arkadaşlar zaten C'yi bulmuştuk. G B'yi de o zaman üç üzeri x eşittir üçten. Buradan da x'in, yani x yerine bir B koyacaktık. Yani şuraya B diyelim. Pardon. üç üzeri B eşittir üç ise buradan B'nin de bir çıktığını görüyorsunuz. Buna şöyle çerçeveleyelim. Ne soruyor bize bakalım şimdi. A artı B artı C toplamı kaçtır diyor. A artı B artı C eşittir beş artı bir artı üçten toplam dokuz olarak bulunmuş olur. Yani doğru yanıt D seçeneği olur. on dokuz. A ve B birer gerçel sayı olmak üzere gerçel sayılar kümesi üzerine sürekli olan F ve G fonksiyonları verilmiş arkadaşlar, biçimde tanımlanıyor. Buna göre A çarpı B kaçtır diye sormuş. Bakın sürekli olması için hatırlarsanız fonksiyon sürekli ise sürekli fonksiyonda limit x a'nın sağında fx eşittir limit x a'nın solunda fx, hatta fa değeri hepsi birbirine eşit olmalı ki fonksiyon sürekli olabilsin. O zaman bakıyorum şimdi x a'nın sağında ve solunda eşit olacağına göre bir diyorum. bir.
Arkadaşlar sonda limit x a'nın solunda fx iki a artı iki olacak. Limit x a'nın sağında fx ise sağında aşağıya koyuyorum a eksi bir olacak. Bu ikisi birbirine eşit olmak zorunda olduğu için yani iki a artı iki eşittir a eksi birden a'nın eksi üç çıktığını bulmuş oldum ben. Bunu bir şöyle bir çerçeveleyelim. Peki. Gelelim şimdi g fonksiyonuna. Bakın g fonksiyonu kritik değeri de x eşittir bir olduğu için limit iki diyorum buraya artık. Çünkü ikinci fonksiyon. Limit x birin sağında fx neyi verecek arkadaşlar? Sağında için alttaki fonksiyon hani üç artı b. Limit x birin solunda fx ise gençler yukarıda yine x yerine bir koyarsak a artı bir olacak. Bu ikisi de birbirine eşit olacağı için çünkü neydi? Sürekli diyor çünkü bize. O zaman yazıyorum, diyorum ki arkadaş üç artı b ile a artı bir birbirine eşit olmak zorunda. A yerine koyalım. üç artı b eşittir eksi üç artı birden. B de eksi altı eksi beş olarak çıkıyor. Bunu da bir çerçeveleyelim şöyle. Ne soruyor bakalım şimdi. Diyor ki a çarpı b kaçtır diyor. Yani a çarpı b eşittir eksi üç çarpı eksi beşten on beş olarak bulursunuz. Yani doğru yanıt D seçeneğidir gençler. yirmi. Dik koordinat düzleminde gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı ve türevlenebilir f ve g fonksiyonları için f doğrusal fonksiyonun grafiği ile g üssünün yani g'nin türevinin türevi olan g türev doğrusal fonksiyonun grafiği şekilde verilmiştir. Zaten şekil gözüküyor gençler. Buna göre gof türev bir değeri kaçtır? Arkadaşlar bunu hatırlamamız lazım. Yine hatırlatmalarım. Bakın buraya yazıyorum. Gof fonksiyonunun türevi denildiği zaman bu g'nin türevinde f çarpı f'in türevi olarak zincir kuralı olarak hatırlarsanız bunu öyle anlatmıştık. Yazılabilir. O zaman yazıyorum. Diyorum ki g bileşke f'nin türevinde bir eşittir g'nin türevinde f bir çarpı f'in türevinde bir olarak yazılır. Şimdi bakalım şimdi. f bir zaten burada belli. Gençler mavi kalemle yapalım. f bir ne burada? Dikkat edecek olursanız şuradan verilmiş. f bir iki olarak verilmiş. Şunu şöyle çerçeve içine alalım. O zaman yazıyorum g türev iki çarpı f türev bir. Şimdi bundan sonra arkadaşlar bakalım şimdi. G türev iki. G'nin türevinin fonksiyonu zaten verilmiş burada. Bir üçten geçiyor.
Bir de x üçten geçiyor. Demek ki yani neydi formülümüz? X bölü a artı y bölü b eşittir birden x bölü üç artı y bölü üç eşittir bir olacak. Buradan arkadaşlar y eşittir üç eksi x. Daha doğrusu bunu da şu şekilde yazmamıza fayda var. Demek ki gx fonksiyonumuz, daha doğrusu g'nin türevi x fonksiyonumuz, birinci türev eşittir üç eksi x olarak bulunmuş olur. Hocam harika çözdünüz dediğinizi buradan duyuyorum gençler. Her şey sizin için. Peki yazalım şimdi o zaman. G'nin türevi iki lazım. G türevi iki de şurada. Kalemi kaybettik elimizden. G'nin türevi de iki eşittir üç eksi ikiden bir çıkıyor. Demek ki bu arkadaşımız bir olacak. F türev bire baktığınız zaman f türev bir, yani şuradaki birdeki de, türevin eğimi. Yani bakalım şimdi ne olacak oradaki eğim? Arkadaşlar tanjant alfaydı. Yani iki bölü bir. iki bölü birden f türev birde eğim buradan iki çıkacak. Peki g türev iki ile f türev birin çarpımı soruluyor. bir çarpı ikiden iki olarak bulmuş olursunuz. Yani doğru yanıt B seçeneğidir gençler. Bu soru güzel bir soruymuş. Çünkü hem türev kapsıyor hem de içinde eğim var. Eğimle ilgili hem de fonksiyonların bulunması veya grafiği verilen fonksiyon denklemi bulunması güzel bir soru olmuş arkadaşlar. Türev, yani şu anda biz arkadaşlar iki bin yirmi ikideki A Y T sorularının ikinci bölümünü çözdük. Diğer bölümde görüşmek üzere. İyi çalışmalar, başarılar.